Transformers Prime'da önceki bölümde.
Shockwave. Cybertron'da kıvılcımın söndü sanıyordum.
Yama otobotların yeriyle ilgili bilgi bulma konusunda başarısız oldu.
Bu motorun sesini nerede duysam tanırım. Jackie!
Ama pes edemeyiz.
O zaman ne yapacağımızı söyle.
Starscream yer geçidine girdi.
Harbinger'ı kullanıyordu.
Gemi Cybertron teknolojisine sahip.
Kaynakları fazla kullanılamaz.
Evet.
Bize yol gösterecek biri yokken.
Çekiç.
Çekiç olsaydı kendini tamir ederdin.
Ultra Magnus'la tanış.
Huzurlarınızda lordum, gerçek Otobot avcısı.
Bir Predikon. Cybertronia tarihinin başlangıcıyla soyları tükenmişti.
Öyleydi. Ama bu gördüğün tür laboratuvarda geliştirildi. Cybertron'da keşfettiğim fosil kalıntılarından kopyalandı.
Shockwave, seni bu müthiş buluşunla yeniden görmek beni çok memnun etti.
Lordum, lütfen mesafenizi koruyun.
Endişeye gerek yok. Canavar tamamen benim kontrolümde.
Ne ilkel bir mükemmellik.
Sorgulama sırasında Wheeljack'ten düşen ufak bir enerkon parçası.
Artık av başlasın.
Transformers
Canavar
Çocuklar, bu şeyler çok hoşuma gidiyor ama bir Decepticon madeninin ekibi toplayıp Megatron'u yenmekle ne ilgisi var anlayamıyorum.
Aslına bakarsan çok basit. Burayı havaya uçurunca patlama büyük ve görünür olacaktır.
500 kilometre ötedeki otobotla patlayan enerjonu görüp buraya gelecek.
O zaman patlatalım.
Ana bilgisayar çalışıyor ama yönetici kodlarını ele geçirmem gerekiyor.
Yer geçidini çalıştırmış olsak bile dostlarımızın şimdiki yerlerini belirlemediğimiz için hiçbir anlamı olmayacak. Kafanı kullan Bumblebee. Eğer Decepticonlar Otobot sinyallerini takip edebilselerdi çok uzun zaman önce Megatron'un insafına kalmış olurduk.
Aa, başladığımız yere döndük.
Ama eğer bu Decepticon frekanslarını çözebilirsem en azından telsiz ağlarına girmeyi başarabiliriz.
Cybertron çöktüğünden beri sizden haber alınamadı. Dünyaya nasıl geldiniz?
Asker, Cybertron'da olmasak bile askeri kurallar geçerlidir.
Özür dilerim, efendim.
Efendim mi?
İlkel yaşam formuna da sözlerine de dikkat etmesini söyle.
Ne? Bu adam da kim?
Ultra Magnus Cybertron'daki mücadelede Optimus'un üsteğmeniydi. Çok kuralcıdır. Lütfen suyuna git.
Önceki soruna dönersek, hikayem kaçan diğer otobotlarınkiyle aynı. Başkalarını arayıp birilerini bulmak için uzayda dolaşıp durdum. Genellikle çoğunun Decepticonların eline düştüğünü gördüm.
Omega ışığını fark ettiniz ve buraya geldiniz.
Cybertron kaynaklı dev enerji patlamasını kastediyorsun. O zaman haklısın. Gelişime kadar bu gezegenin işgal edildiği anlaşıldı. Tarayıcılarım otobot hayat sinyalleri aldı. Tahmini pozisyonuma en yakın olan seninkiydi.
Sinyaller mi? Bir sürü mü? Efendim.
Toplam 5.
7 taneden.
Jack, düşündüğün anlamada gelmeyebilir. Otobot sinyalleri engellenmişse belirlenemez.
Kendine bayağı rahat bir yer yapmışsın Megatron. Çekici bulmak zaman alabilir. Ayrıca belki değerli eşyanı her zamanki yerinde saklıyorsundur.
Hayal kırıklığına uğramayacaksın Optimus.
Anlamadım, aşırı tepkimi. Söylemesi kolay, knockout. Burada kimse sana değer vermiyor. Diğer yandan ben Decepticon birliklerinde en önemli görevde bulunuyorum. Ve ne söylerse söylesin Shockwave'nin yerime geçmek istediğini çok iyi biliyorum. O vahşi canavarı Lord Megatron'a gösterirkenki sinsi bakışını görmedin mi?
Beni korkutamadın çirkin. Merhaba güzellik.
Mühimmat yerleştirildi.
Hadi şu partiyi başlatalım.
Biri var.
Megatron mu?
Hayır. Daha büyük. Hiç kimsenin böyle hareket ettiğini hatırlamıyorum.
Bir ejderha mı? Ejderhayı nereden bulmuşlar?
Ne ejderhası?
Ne ejderhası?
Şu dev ateş püskürten kertenkele. Oo, ah! Bulkhead. İyi misin?
Dokunma, aşırı sıcak olabilirim.
Neden bizim peşimizde değil?
Beni mi arıyorsun canavar? Buradayım işte.
Daha fazla patlayıcı gerekiyor.
İyi ki ben nereden bulacağımı biliyorum. Kolay gelsin.
Otobotlar!
Ve mağara darmadağın olur.
Evet. O kadar da korkunç değilmiş. Aa, şimdi işimiz bitti.
Bizden biri mi?
Bir şey fark eder mi?
Merhaba.
Jack!
Arcee!
Miko! Nefes alamıyorum.
Gıcık şey.
Bizi kurtardığın için sağ ol.
Kumandana teşekkür et.
Askerler.
Siz...
Ultra Magnus. Bu bir onur.
Bu benim için de bir onur.
Sanırım patlama bizi kolay bir hedef haline getirdi.
Ultra Magnus sizin sinyallerinizi gördü. Bizimkini de. Peşinizdeki şeyin ne olduğunu söyler misiniz?
Bizce bir robot ejderha.
Ya da Cybertron yırtıcısı.
Sıkı tutunun.
Üstümüze dolaşıyorlar.
Evet, yine ne var Lord Megatron?
Ajan Fowler, ben Ratchet.
Ratchet, Jack nerede? Sizinle mi?
Hayır, benimle değil. Dinleyin, fazla vaktimiz yok. Sizinle iletişime geçerek büyük bir tehlikeye göze almış oldum. Umarım Decepticonlar kendi frekanslarını insanların frekansları kadar yakından takip etmiyorlardır. Evet, şimdiki koordinatlarımızı yolluyorum. Hayır.
Ratchet, başka kimseden haber var mı? Peki ya Prime?
Bu bizden biri.
Ah, Red!
Sarılmaya bayılıyor değil mi?
Yaşıyorsunuz. Ultra Magnus.
Doktor.
Sizin için büyük bir hayal kırıklığı olmalı lordum. Konuşamıyor olması olayı daha da kötüleştiriyor. Predicon'un neden böyle başarısız olduğunu bilmemizin hiçbir yolu yok. Zavallı, dilsiz, akılsız canavar.
Yeni boyalar yakışmış bir.
En azından değiştirmişsin. Ben değiştirseydim ne olurdum? Pembe.
İletişim ağının otobot frekansıyla uyumlu olması için yeniden ayarlanması gerekiyor. Ancak yer geçidi çalışır durumda.
O robot ejderha bizi yakalamaya çalışırken olsaydı çok işe yarayabilirdi.
Bu gezegenin yerli nüfusu hepsi aynı disiplinsizlik sorununu mu yaşıyor yani?
Hayır, sadece Miko böyle. Hayır!
Vurma!
Bu Fowler bizden.
Merak etme anne, ben iyiyim.
Oh. Aileleriniz güvende. Ajan Fowler onlarla şehri boşaltırken görüştü.
Ultra Magnus'u görünmez kılan tek sinyaller burada.
Belki de tarayıcı bozuktur.
Şu çocuğu unuttuk.
Smokescreen tek başına gitti. Yerini Optimus biliyor. Optimus yer geçidini kapatmak için ve herkesin güvenliğini sağlamak için orada kaldı. Yalnız başına.
Ben üssün yıkılışını gördüm. Oradan kimse çıkıp gitmedi.
Gördüğümüz kadarıyla.
Prime kurtulduysa bile gelmesini bekleyebilir miyiz bilemiyorum. Megatron gezegenimizi Darmount'taki yüksek kalesinden kuşatmış durumda.
Bu ilkel yaşam formuna katılıyorum. Megatron'u durdurmalıyız. Prime olsa da olmasa da.
Optimus! Baltayı aldım. Kullanıp kendini iyileştir.
Kalıntıyı getirmeni istememin nedeni bu değil.
Ne? Anlayamıyorum.
Çekicin gücü sınırsız değildir. Enerjisi çoktan düşmeye başladı bile.
Yani azalıyor mu? Boş versene. Seni ayağa kaldıracak hale getirmek için kullanmalıyız.
Geri kalan güç Cybertron'u düzeltecek. Omega kilidini yapmak için kullanılmalı. Beni anlıyor musun?
Ama bunun anlamı...
Bütün soyumuzun geleceği içimizden birinin sağlığından daha önemli. Buna ben de dahilim.
Megatron'u yenmek için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Ama dikkatli olmamız gerekiyor.
Vay canına, ondan emir alacağımızı kim söyledi?
Geçici olarak.
Ultra Magnus tek mantıklı seçeneğimiz. Optimus tarafından eğitildi ve Cybertron mücadelesi boyunca sağ kolu olarak görev yaptı.
Şimdi daha başka sorun yoksa, asker, lütfen beni izle.
Anlaşıldı kaptan.
Otobotlar, silahınızı seçin.
Şimdi anlaşmaya başladık. Efendim.
Optimus, çekici aldım. Çekiç Prime'ların mirası. Bir Prime olmadan Cybertron'u yeniden kuramayız. Sen olmadan olmaz.
Yeni bir Prime gelecektir.
Seni iyileştirip Megatron'u yendikten sonra bunu tartışabiliriz, tamam mı?
Yeni bir lider seçmemizin vakti geldi artık. Çünkü şu anda o liderin önümde durduğuna inanıyorum.